Dört kişinin yaşamını yitirdiği, iki kişinin ise yaralandığı trafik kazası, Manisa'nın Kula ilçesi, İzmir-Ankara D üç yüz Karayolu Alparslan Türkeş Kavşağı'nda meydana geldi. on altı yaşında ve ehliyetsiz olduğu öğrenilen H Y idaresindeki otomobil ile, İbrahim Öztürk idaresindeki otomobilin çarpışmasının sonucu, otomobilde yolcu olarak bulunan İzzet İli, Mehmet Yılmaz, Emir Öztürk ve Burakcan Öztürk, olay yerinde yaşamını yitirmişti. Elim kazada yaşamını yitiren dört kişi için, ikamet ettikleri Kula ilçesine bağlı Konurca mahallesinde, cenaze töreni düzenlendi. Yüzlerce vatandaşın katıldığı cenaze namazında, elim kazaya kurban giden dört kişi, gözyaşları arasında toprağa verildi. Elim kazada yaşamını yitiren dört kişinin ailesi ve yakınları, cenaze sırasında güçlükle ayakta durdu. Konurca Yayla Mahalle Camii'nde düzenlenen cenaze namazına, Kaymakam Kemal Duru, Belediye Başkanı Hüseyin Tosun, Milliyetçi Hareket Partisi Kula İlçe Başkanı Nazım Baytok, mahalleli vatandaşlar ve yaşamını yitiren dört kişinin yakınları ile yüzlerce vatandaş katıldı. Öte yandan kazaya sebep olan ve yaralı olarak Alaşehir Devlet Hastanesi'ne sevk edilen on altı yaşındaki H Y, Alaşehir'de tedavisinin tamamlanmasının ardından, Kula İlçe Emniyet Müdürlüğü ekiplerince gözaltına alındı. Emniyette tamamlanan işlemlerin ardından, Kula Adliyesi'nde hakim karşısına çıkarılan H Y, tutuklu yargılanmak üzere İzmir Çocuk Cezaevine gönderildi. Ayrıca kazada ağır yaralanan otomobil sürücüsü İbrahim Öztürk, Salihli Devlet Hastanesi'ndeki tedavisinin ardından, Manisa Celal Bayar Üniversite Hastanesi'ne sevk edildi. Öztürk'ün hayati tehlikeyi atlattığı, tedavisinin bir süre devam edeceği öğrenildi.